Yeni binaların tasarımından mevcut binaların yenilenmesine kadar geniş bir yelpazede hizmet sunan Özvural Yapı Dekorasyon Mimarlık ve İnşaat firması hizmetinizde. Bina güçlendirme, dış cephe mantolama, tane doku ve çizgi doku uygulamaları, karbon fiber epoksi uygulamaları. Aklınıza ne geliyorsa hepsi ve dahası burada, tek çatı altında. Tasarım aşamasından başlayarak uygulama sürecine kadar her aşamada sizin yanınızdayız. Daire içi anahtar teslim, tadilat, tamirat ve dekorasyon uygulamalarıyla evinize yepyeni bir hava katıyoruz. Mimari zerafetle pratik kullanımı harmanlayarak yaşam alanlarınızı daha işlevsel ve estetik bir şekilde tasarlıyoruz. Yıkım işleri, kentsel dönüşüm projeleri, bahçe ve peyzaj düzenlemelerinde uzman kadromuzla hizmetinizdeyiz. Her adımda kalite ve memnuniyet garantisi sunuyoruz. Bizimle iletişime geçin. Eviniz veya iş yeriniz için hayal ettiğiniz dekorasyonu uzman işçilikle hayata geçirelim.